Merhaba canlar. Bugünkü konumuz bir N L P tekniği olan GODIVA tekniğinin uygulanması. GODIVA tekniği bizi rahatsız eden olumsuz durumlar, olaylar, anı, hatıra her neyse bunlara uygulanabilecek, e, bir sistem, bir N L P tekniği az önce de söylediğim üzere. Tabii ki çok büyük travmatik olaylara uygulanacak bir teknik değil. Bununla birlikte günlük olarak yaşadığınız sıkıntılara da rahatlıkla uygulayabileceğiniz ve sizi o sıkıntının içerisinden hızlı bir şekilde çıkaracak, e, bir teknik. Şimdi gelelim nasıl yapıldığına. Öncelikle zihin ekranımızı açıyoruz ve bizi rahatsız eden o olumsuz durumu, olayı her neyse onu bir resim olarak karşımıza getiriyoruz. Ama önce ne yapıyoruz? Onu sol tarafa bir yerleştiriyoruz zihin ekranımızda. Sonra bizi mutlu eden, bizi keyiflendiren, bizi neşelendiren başka bir anımız. Onu hayal ediyoruz ve onu da sağ tarafa yerleştiriyoruz, tamam mı? Karşımızda da zihin ekranımız var. Sonra soldan bu olumsuz hatırayı karşımıza getiriyoruz. Sonra da olumluyu getiriyoruz ve karşıya baktığımız anda sadece olumsuz anıyı görüyoruz. Olumluyu henüz görmüyoruz. Sonraki adım ise o başta vardı ya karşımızdaki olumsuz hatıra. Ona bir bakıyoruz ve sonra ortasından başlayarak o resmi, çünkü bir resim olarak hayal ediyoruz. O resmi minik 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 yırtmaya başlıyoruz. Ve onu yırtarken de o resmin silikileştiğini, matlaştığını, bulanıklaştığını fark ediyoruz, hayal ediyoruz. Ve onu yine yırtarken yırtarken arkadan olumlu olayın geldiğini ve o olumlu olaya ait resmin giderek parlaklaştığını, parlaklaştığını, yakınlaştığını imajine ediyoruz. Ve nihayetinde iyice, e, kesip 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 parçaladıktan sonra onu fırlatıp attığınız andan itibaren karşınıza capcanlı sizi mutlu eden anınıza ait resim kalıyor. Ve o anda yumruğunuzu sıkıyorsunuz ve güzel ve derin bir nefes alıp sonra o nefesinizi bırakıyorsunuz ve bunu birkaç defa tekrarlıyorsunuz. Şimdi hazırsanız tekniğimizi uygulamaya başlayalım. Öncelikle herkes kendisini rahatsız eden bir anısını, bir durumu, bir olayı bir düşünsün bakalım. Sonra kendisini mutlu eden, keyif veren, neşelendiren, gülümseten anısını hatırlasın bakalım.
Evet, şimdi herkes gözlerini bir kapatsın bakalım. Kapatın gözlerinizi. Bedenimiz dik olsun. Dik olsun bedenimiz. Dilimiz üst damağımıza dokunurken gözlerimiz de ajna, ruh noktası dediğimiz yere kapalı olduğu halde gözlerimiz buraya odaklansın. Anlaştık mı? Harikasınız. Evet, şimdi yavaş yavaş hazırlanalım, rahatlayalım ve gevşeyelim. Dışa bakan gözlerimizi kapattıktan sonra dilimiz damağın üzerinde, gözler ruh noktası, ajna noktasına doğru bakmaya çalışsın bakalım içeriden. Tekrar derin ve güzel bir nefes alırken nefesinizin bedeninizde izlediği yolu takip edin. Şayet nefesin bedeninde gitmediği bir yol var ise oralara da yine nefesimizi alıyoruz sevgili canlar. Şimdi düşünün bakalım, sizi rahatsız eden o anı neydi? Onu hemen açın zihin ekranı karşınıza sol tarafa önce yerleştirin. Sağ tarafa mutluluk veren anınızı yerleştirin ve şimdi soldan resmi tam karşınıza çekin. Sonra olumlu resmi tekrar karşınıza çekin. Şimdi baktığınız zaman sadece olumsuz hatıranızı görüyorsunuz ve onunla vedalaşmaya hazır olduğunuzu şimdi tekrarlayın. Seninle artık bağımı koparmayı seçiyorum. Bana göstermen gereken her neyse, öğretmen gereken her neyse onu aldım, kabul ettim. Artık sana ihtiyacım kalmadı. Veda vaktimiz geldi diyerek yavaş yavaş yırtmaya başladığınızı imajine edin. Giderek büyük yırtıklar geliyor ve o resmin lütfen şu anda soluklaştığını, matlaştığını, hatta siyah beyaz bir hal olduğunu imajine etmeye çalışın ve onu yırtarken karşıdan diğer o güzel, sizi mutlu eden anınız her neyse onu görmeye başlıyorsunuz. Rengi giderek parlaklaşıyor, parlaklaşıyor, canlanıyor, canlanıyor, canlanıyor. Yırtın, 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 yırtın diğer resmi. Yırt, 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 yırt ve al, fırlat. Ve bak karşıya o capcanlı, o güzel seni mutlu eden anıyı gör ve sık yumruğunu. Harikasınız. Şimdi bir anlığına açın gözlerinizi ve isminizi tersten söyleyin. Harikasınız ve tekrar kapatın gözlerinizi. Ve sonra yeniden zihin ekranınızı açın ve olumsuz resmi karşınıza getirin ve sonra yine olumlu resmi, olumlu anınıza ait resmi karşınıza getirin. Henüz olumlu resmi görmüyorsunuz. Ve yeniden yırtmaya başlarken tekrarlayın.
Senden ayrılmaya, seninle vedalaşmaya niyet ediyorum. Bugün burada artık bütün bağımızı koparmaya niyet ediyorum. Senden ayrılmaya gönüllüyüm. Bana katman gereken her ne varsa onları kattın. Artık sana ihtiyacım yok. Yırtın, yırtın, yırtın ve resmin giderek silikleştiğini, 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 neredeyse yırtarken o kağıdın üzerinde bile o resmin görünmez bir hal olduğunu fark edin, hissedin, yaşayın. Ve karşıdan capcanlı sizi mutlu eden anınız giderek yaklaşsın, renkleri parlaklaşsın, parlaklaşsın, parlaklaşsın. Diğerini iyice yırt, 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 küçült, küçült, küçült ve fırlat. Uzaya her nereye gitmek istiyorsa oraya gitsin. Fırlat, artık yok o senin hayatında. Capcanlı haliyle karşında seni mutlu eden, neşelendiren, keyiflendiren anın var. Sık yumruğunu, sık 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 iyice. Harikasın. O karşındaki resimle hemhal olduğunu hisset, fark et, yaşa. Derin ve güzel bir burun nefesi al ve ağzından verirken ha nefesiyle o nefesini bırak. Ve hazır olduğunda ellerini kalbinin üzerinde birleştir. Ve gözlerini kalbine doğru çevirerek nezaket, şefkat, şükür ve sevgiyle aç. Evet canlar, bunu iki defa tekrar ettik. dört beş kere de tekrar edebilirsiniz bu uygulamayı. Sizin o duygu durumunuzun, o sizi rahatsız eden durumun giderek azaldığını, hatta on seviyesindeyse sekiz dokuz seviyesinde ise ikiye bire azalana kadar bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Yüzünüzden gülümseme, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Daim olsun kalbinizde sevgi, yüzünüzde gülümseme. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.